1, 2, 3, 4 Ağrı Dağı'nın eteğinde. Teknoker'den herkese selam. Bugün tam anlamıyla fiyat performans bir sistem toplayacağız. Çok mesaj geliyor. Abi 4000 liraya oyuncu sistemi lazım. Abi 5000 liraya oyuncu sistemi toplar mısın? Tabii ki. Tabii ki toplarız. Dolar kuru şu anda kaç arkadaşlar? 27, 27, 25, 27. Yok 27 oğlum işte, tam 27 en son. Toplarız. Niye toplamayalım? Sonuçta bunlar TR'de üretiliyor. Türk malı. O yüzden topluyoruz. Hatta dediklerinizden çok çok aza. Toplam sistemin fiyatı max 2000 lira. Hadi benden. Belki 1500. <laughs> Şimdi sistemimizin parçalarını tanıtayım sizlere. Ekran kartımız 4090. 4090 nasıl böyle olur diye şey yapmayın. Şimdi bu özel bir teknoloji. Fanı çok küçük yaptılar artık. Artık çok büyük gözükmesin diye biliyorsunuz. Yani her şey küçülerek cebimize kadar giriyor. Bu da cep ekran kartı. Fanı da bu şekilde çok iyi soğutuyor ama. Onu kesin garanti. Oyunlarda ben baktım 10 derece ekran kartı. Ekran kartımız 4090. Burada da bir anime var. Güzel. AliExpress'ten sipariş ettik. RAM'imize geçelim. RAM'imiz DDR5 4800 5056 3000 3 milyon 240 bin MHz. Evet, DDR5. Toplamda 64 64 128 GB RAM'lerimiz. İşlemcimizi ikinci el aldık. Üstü çizilmiş, okunmuyor. Sistemi topladıktan sonra işlemcinin ne olduğuna bakalım. Ben şu an tanıtamayacağım. Okunmuyor çünkü. Böyle bir şey. Bu da şeyde geldi. Çin'den geldi. Gelirken gemi batıyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu şekilde biraz hasar almış ama çalışır. Sonuçta sıvı soğutma bağlanan bir işlemci olduğu için sıvı da her türlü çalışıyor. Sıkıntı yok. Biliyoruz yani. Bu işlemciyi soğutacak arkadaşımız da bu. Güzel bir tane fanımız var. Belki ilerleyen süreçte bunu sıvı soğutmaya çevirebiliriz. Yani ama bunu sıvı soğutmaya çevireceğiz. Ekstra sıvı soğutma almayacağız. Sıvı soğutma olacak yani bu. Bakalım bir sıcaklığına göre hallederiz. Bunların hepsi bu anakartta toplanacak bir teknoloji harikası. Z chipset Z790. Niye böyle bir evet, biraz tozlanmış. Çünkü bayağı depodan çıkarttık. Ucuz olsun diye sizi düşündüğümüzden. Bu şekilde bir anakartımız var. Çok güzel bir sistem olacağını hissediyorum. Bunlara peki ne yapacağız? SSD mi takacağız, hard disk mi? Tabii ki de. Tabii ki de. Kasanın kendisinden geliyor. Böyle bir hizmetleri varmış bu Pegasus marka bir kasamız. Bunun içinden geliyor direkt hard disk. Ekstra size hard disk bile masrafı çıkarmıyor. Bunu da hediye göndermişler sağ olsunlar. Evet, bu kasamızın yanında hani hoparlörü almayalım diye. Güzel JBL. Şöyle altı biraz şey yapıyor, masayı çiziyor. Hani yapacak bir şey yok, o kadar olacak. Şu şekilde bir kasamız var. Power'ı kendisinde var. Ondan sonra hard diski de var. Daha ne isteyelim yani direkt. Burada da böyle bir teknoloji harikası bir şey var. Bunu da bize şey söylediler. İkincil bilgisayar dediler. Yani bunun içinde işlemcisi var, anakart, RAM, her şey varmış. Hani biri çalışmazsa biri çalışacak gibisinden. Güzel. Sistemimizin parçalarını tanıttık. Eksik kalan bir şeyimiz var mı?
Bence yok.
Bence diyor. Mükemmel. Bir de şöyle bir şey göndermişler. RGB dediler ama sanırım RGB değil. GB. Bunu da takacağız. Işıklı mışıklı güzel bir oyuncu kasası yapacağız. Bunu da zaten göreceğiz. Gayet başarılı bir sistem. Toplamaya geçelim.
Evet, toplamaya geçmeden önce işlemciye baktım sizin için. Intel Pentium 4 15. nesil yeni çıkan bir işlemci. Onu da öğrenmiş olduk. Şimdi toplayalım. İlk önce işlemciden başlayalım. Bunun biliyorsunuz her videoda söylüyorum, yönü çok önemli. Şöyle hemen bakıyoruz yönünü. Yön gösteren bir şey göremedik burada. Biraz eğilmiş çünkü burası ama önemli değil, çalışır. Şöyle deniyoruz. Böyle olmadı. Şöyle bir deneyelim. Bu da olmadı. Evet, bir şimdi halledeceğim. Bir saniye. Şöyle alet çantamızı çıkaralım. İşe yarar bir şey var mı? Hemen bir bakalım. Şöyle zımparamız varmış. Güzel. Ondan sonracım çekiç deneriz. Başka bununla bir şeyler yaparız. Bakalım başka. Bunlar şu anlık yeterli. Macunumuzu çıkaralım. Evet, macunumuzu zaten çıkarmışız. Güzel. Ama biz şundan da biraz ilave edeceğiz ki daha iyi soğusun. Böyle karışım olunca daha iyi soğutuyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. İnternette videolar var bununla ilgili. Oradan izledim. Bunu da geri kaldıralım. Şimdi işlemci tam girmedi. Bir işlemciyi bir eğmeyi deneyeceğim. Şu parça olmazsa sanırım oturacak. Zaten bakın şeye zarar vermedik. Hani sadece o gereksiz yerden aldık. Tabi burası böyle kalmasın. Bunu düzeltelim. Evet. Şimdi şu an olacak gibi. Deneyelim. Böyle de olmadı. Şöyle deneyelim bir bakalım şöyle. Aha, oldu. Evet, dediğim gibi çıktı arkadaşlar. Bu parça çok gereksizmiş. Şöyle göstereyim hatta. Böyle. Şimdi bunu oturttuğumuza göre bunu takalım. Şöyle bunu oturmasına önem veriyoruz metalin. Şimdi ilk önce temizlememiz lazım. Çok kirli geldi. Macun sürmeden önce bu çok önemli. Bir zımparalarsak gayet iyi olacağını düşünüyorum. Oy, tertemiz oldu. Bunun soğumaması imkansız. Hatta RAM'lerimiz rahat girsin. Şimdiden yapalım bunu. Yeterli bence. Yeterli. Şimdi macunumuzu sürelim. Dediğim gibi bir karışım hazırlayacağım. Bu özel formül hiçbir yerde bulamaz. Bulursunuz ya gerçi. Evet. Güzel. Şimdi bunu sıkacağız. Şöyle. Şimdi ne kadar çok olursa biliyorsunuz ki o kadar soğur. Şimdi bundaki hepsini sıktık zaten. Bu karışım için önemli. Şimdi bunu kirletmeyelim ortalığı. Şunun kapağını kapatalım. Diş macunuyla karışımımızı hazırlayacağız. Tuzumuz var mıydı? Yok, gerek yok. Tuz yakar. Bundan da.
Diş macununun mentollü olması önemli değil mi?
Tabii diş macunumuz mentollü seçer. Şimdi önemli derken o da iş görür, o da iş görür. Ama mentol olursa daha çok serinler işlemci. Yani serin serin çalışır, rahat çalışır. Yani o önemli. Bunu da sürdükten sonra şöyle şuradan bir daha koparalım, şöyle yayalım. Şöyle yaymak önemli arkadaşlar. Karıştıracağız. Of, çok güzel de koktu. Şöyle burada kaldı. Bunları ziyan zebil etmeyelim. Şuralar da soğusun. Evet, yeterli. Bunu da şöyle ortalığı batırmadan koyalım. Şimdi fanımızı takalım. Fanımızın yönü şöyle mi oluyor? Evet, galiba şöyle. Girmedi. Girmiyor.
Evet, olmadı. Tutmuyor.
Bant var mı bant?
Bant var mı ya harbiden?
Termal bant olması önemli.
Şuradan oturmuyor gibi geldi bana. Şuradan. Şöyle. Şuradan oturmuyor gibi geldi. Şunu da batırmayalım ortalığı da.
Kardeşim en termalin.
Termal bantımız da geldi. Şimdi şuradan oturmuyor gibi geldi. Şunu bir sökeceğim o yüzden. Böyle bir pil takmışlar.
Boş boş.
Boş boş, gereksiz. Biz zaten gücümüzü şeyden alacağız. Prizden alacağımız için pillerimize gerek yok. Evet, burada ekstra pil koymuşlar. Şöyle bunları sökelim. Ya düşünceli bir hareket aslında. Sevdim ama gereksiz.
Onlar elektrik kesintisinde falan çalışmasını sağlıyorlar.
Galiba testini yapacağız ama pilleri söküyor. Neyse, ekstra takarız sonra. Evet, şöyle söktük bunları. Şimdi tekrar deneyelim. Şöyle. Evet, oturacak mı? İnce ayar çok önemli. Yani bunu şiddetli vurursanız anakarta zarar verebilirsiniz. Anakarta zarar verirseniz çalışmaz sisteminiz. O yüzden hafif böyle tam ayarında anlarsınız zaten. Evet. Şimdi bunu sağlamlaştıralım. Takıldı gibi de biz sağlamlaştıralım. Şimdi buradan görüntü alacağımız için burayı pek yapmak istemiyorum ama deleriz. Şöyle. Termobant diye boyacı bantı getireceğim. <laughs> Neyse, reklam olmaz en azından şöyle. Şimdi bant markası önemli arkadaşlar. Markasız bir şey kullanmanızı önermem. Polisan marka tercih ettik biz bant olarak. Şöyle sağlam olsun ondan. Normalde tek seferde olur da. Güzel. Güzel oldu, sağlam. Bak. Şimdi sıkıntı şu. Bantladık RAM <laughs> yuvaları. Bir daha bantlarız sonra. Keşke RAM'leri taksaydık ilk önce. Bakın burada yapmamanız gerekenler ve yapmanız gerekenleri anlatıyorum. Şöyle bir kablomuz varmış. Bunu sokalım da çalışsın. Şöyle şuradan geçirelim.
Bu kablosuz model değil miydi?
Yok, kablosuz şey, power kablosu. Power var ya, güç.
Ha.
O kablosuz gelecek de bunu biz takalım, ne olur ne olmaz.
Bıyığım bu arada şey olmuş, macun.
Macun oldu değil mi? Çünkü kaşıdım. Şurada macun varmış. Islak mendil. Bunlar hep emekçilik işte. Emek. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Burada.
<laughs>
Islak mendil yok mu ya? Evet arkadaşlar. Şu an kamerayı bir şekilde arkaya döndürme ihtimalim varsa izleyicilerimize de göster. Herkes öğreniyor. Evet, herkes öğreniyor şu an. Çok merak edilen bir video olacak. Sizin de kesinlikle izlemenizi tavsiye ederim.
Bence yeter.
Evet. <clears throat> Evet.
Geldim geldim.
Tekrar merhaba. Şimdi RAM'imizi, şimdi burada da bir yuva var, burada da iki yuva var. Buradaki yuva sanırım şey, ekran kartı. Yani sanırım değil, ben bunu öğretmek için söylüyorum. Ekran kartı. Şimdi buradaki yuvalara da bu sığmıyor. Şöyle bir deneyelim. Aslında olacak ama şuradaki çentik gereksiz. Bunu bir aradan kaldıralım. Çentikten olacak. Bak tam oturuyor o zaman. Şöyle buradan kırdık mı bunu? Burada tabii bu arada hani bunlar kırılmak için yapılıyor çentik, orada hazır olsun diye. Yani bunu yaparken dikkat edin, elinizde şey yapmayın, yani zarar vermeyin. Evet, kırılmıyor.
Sağlam.
Sağlam RAM. Evet, kıramadık. Tamam, çok da uğraşmaya gerek yok. Diğer yuva. Yani burayı ben bantı sökmeyeyim diye şey yapmıştım ama artık şey yapalım. Yapalım yani. Evet, sağlam bant.
Evet. Makas var. <laughs> Bu arada bu video tabii ki de bir sürü destekçimiz var. Yani gördüğünüz gibi arkadaki ekibi gösterdi zaten. Çok yardımcı olar. Mesela şu an hemen bir ihtiyacımız olarak koştu gitti arkadaşımız. Hemen getiriyor. Sağ olsun. Teşekkür ederiz. Şimdi bunu tekrar bantlayacağız. Unutturmayın. Şunu da çıkarayım şimdilik. RAM'imizi takalım arkadaşlar. Şimdi bunu biraz yamulttuk ama olur bence. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi tık sesi önemli. Tık dedi. Oldu. Bu oldu. Tam oturmadıysa da tam bak gördün mü girişi? Girdiğini gördün.
Evet.
Tamam. Şu an tam hazır. Evet sağlam. Şuna geçelim. Hızlıcısından. Evet.
Aslında ilk RAM'leri taksaymışız belki olabilir.
Olurmuş. Olurmuş. Gerçekten orada bir planlama hata oldu.
Şurada biraz çıkıntı var.
Şu evet.
Heh.
Tamam. Bu da tamam.
Çok güzel.
Tamam. Tam oturdu. Bakın tık da dedi.
Bu taraf çıktı aslında.
Hani ha. Bu sefer burası çıkıyor. Şöyle. Ortadan vurursak dengelenir.
Orada.
Tamam. Sağlam oldu. Tekrar bir bant çekelim. Şimdi bunun yıllık bakımlarının yapılması çok önemli. Termal bant <laughs> yılda bir değişecek abi. Biraz bantınızı harcadık, hakkınızı helal edin. Gayet güzel. Gayet. Bu sefer bunu, neyse bu dışarıdan geçsin. Tamam. Bu da tamam. Ne unuttuk? Bir şey unuttuk. Ekran kartı. Ekran kartını da burada takalım biz. Rahatlık olsun. Oğlum böyle mi takılıyor bu?
Evet.
Hayır.
Ha dur dur bir dakika. Tam şöyle.
Tamam işte oğlum ya. Fazla teknolojik.
Aynen. Yeni nesil olduğu için.
Ya kimse demiyor ki şurayı niye açmıyorsun? Açıkmış. Şimdi bu engel oluyor şöyle. Şöyle yapıyoruz. Şöyle kaldırıyoruz. Kasada takarız. <laughs> Şimdi bunu kasamıza geçirelim. Çok dağıldı her şey. Şöyle bir alalım şunları şöyle. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. 2000 liraya, 1500, 1000 liraya kasa sistem oyuncu.
Valorant'ta kaç FPS alacaksın?
300 FPS garanti. Net. Ciddi söylüyorum ya. Bunu ne e-sporcular ne influencerlar istedi, vermedik. Sizde özel. Mükemmel mentol macun kokuyor. <laughs> Evet şunlar şimdi kablosuz da kullanma imkanı ihtimalimiz olduğu için şunları bir keselim. Gereksiz kablolarımız da var zaten. Bunun bize bir zararı yok ya. Evet. Şöyle bakın, şöyle bir şey koymuşlar. Şerit. Emniyet şeridi. Şimdi dokunulmaz anlamı ama bizde gerek yok. Şimdi şöyle bir bakalım. Şöyle bir şey var. Şuradan keseceğim ben bunu. Bayağı da kaliteli, sağlam malzeme.
Bu kablosuz kullanım için değil mi?
Tabii tabii kablosuz da kullanılıyor. Yani isteyen kablolu kullansın diye yapmışlar bunu. Ondan şimdi asılınca gelecek bu. Asılmak çok önemli ayarında. Şimdi bunu şöyle keselim mi? Şöyle bir şey çıktı içinden. Hediye göndermişler. Uzatma kablosu.
Kurdele değil mi o?
Hayır şey bu. Telefon şarj etmek için.
He.
Heh. Şöyle şunu da şuradan kesersek olacak gibi geliyor bana. Hem siz yani bunu nereye takacağız, bunu nereye takacağız diye düşünmenize gerek yok. Hazır. Kestik miydi? Biraz uzun. <laughs> Terletti onu. Hayır, biri yan keski dedi. Bu çok önemli. <laughs>
<laughs> Alın teri, alın teri.
Bu çok Şimdi biri oradan yan keskili de arkadaşlar, bunun püf noktası bu. Yan keskili yaparsanız bu çalışmaz. Şimdi falçatayla kesmek lazım.
Alkolledik değil mi falçatayı? Steril olmadı.
Tabii tabii steril steril. Ya aslında neşter vursak daha sağlıklı ama bundan da kurtulduk. Güzel. Oh. Bunu da hallettik. Şimdi burada böyle bizim oyuncu olduğumuzu belli edecek renkler var. Bakın gördüğünüz gibi. Çok şık duracak. Şimdi anakartımızı alalım. Şunu takalım şöyle. Aynamız var. Aynamızı siktir et. Vidaladık mıydı? Tamam. Şuradan hemen gerekli malzemelerimizi alıyoruz.
O çantayı kasanın yanında yolladılar galiba.
Tabii tabii bu içinden istediğiniz malzemeyi kullanın diye yollamışlar. Geri göndereceğiz. Tabii bu hediye değil. Bunu şöyle şununla olur gibi geldi bana. Şöyle aldık. Tamam, bu oldu. Şimdi vidalamaya geçiyoruz. Şuradan ilk vidamızı atalım. Firmadan buradan eksiğini de söylemiş olalım. Kirli geliyor. Çok kirli geliyor. Bunu aslında temizlesek olurdu ama onu sonraki videonun konusu. Bir sonraki videonun konusu kasa temizleme videosu. Oyuncu sistemi nasıl temizlenir? Nasıl daha performansı temizlikle arttırılır? Bunu da bir sonraki konumuz olsun. O da ayrı bir video olsun. Çok oynak bir video. Oynuyor, çok oynuyor.
Takmasak da olur.
Takmasak bakalım tutuyor. Oo, kaliteye iki vidayla halloluyor. Şunu şuraya geri koyalım. Şunu da şurada dursun, lazım olabilir. Lazım olabilir. Dursun böyle. Şimdi anakartımızı monteledik. Power zaten dediğim gibi kablosuz. Kablosuz bağlanıp güç aktarıyor, veriyor. Ekran kartımız kaldıydı. Ekran kartımıza takalım. Şöyle taksak. Bunu biraz planlamasını yapmamışız. O bir hatamız oldu bizim. Kusura bakmasın kimse. Bunu şöyle takmaya uygun gördüm. Hem böyle şekil duruyor.
Fanının da görünmesi.
Tabii tabii şu anime karakteri falan neyse artık bu. Bunun görünmesi için önemli. Tabii bunu biraz sağlamlaştırmamız lazım. Bunu neyle sen? Tabii ki de bantla. Bandımızı tekrar alıyoruz. Bu her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu şöyle.
Zaten ekran kartının üstünde soğutucu olduğu için termal bantı o kadar fazla kullanmanın bence bir gereği yok.
Aynen öyle. Aynen öyle abi. Tamam. Termal bantın çok fazla ihtiyacımız yoktu ama yani böyle şekil dursun diye kullanıyoruz şu an. Yoksa vida çiviyle çakabilirdik.
Termal macunlu yapıştırıcımız da var.
Var mı?
Tabii ki.
Nerede?
Çantada. Firma gönderiyor yanında.
Oo, bu birazcık tutan. Evet, onu bulalım, onu da yapıştıralım. Şu galiba ikiz tüp diyor.
Evet.
Bunu da, evet, bunu çok önemli bir şey göndermişler. İran yapıştırıcısıymış bunun adı. Şöyle sıktık mıydı? Şöyle iyice bulayalım. Tamam. Artık bunu bir sonrakinde kullanacak arkadaş muhtemelen kapağı açamayacak. Ama o bizim sorunumuz değil tabii ki. Şimdi bunu da göndermişler. Çok güzel bir rengi var. Gönderdilerse önemlidir diyerekten bunu da sıkıyoruz şöyle. Şöyle yaptık mıydı? Şunu da şöyle yedirdik mi? Bu da tamam. Bunu da tabii de kapağı düzgün kapansın diye şöyle sıyıralım. Şimdi bunu da yaptık. Tabii bunu biraz şöyle şununla bir karıştıralım biraz. Karışım yapalım şöyle. 10 numara oldu. Oo. Bunu tabii hiçbir yere değdirmeden şöyle yapalım ki millet orasını burasını yapıştırmasın. Çok oluyor. Bu başımıza çok geliyor. Geçen teknik servisten bir arkadaş elini anakarta yapıştırdı. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz şu an. Çok hızlı ilerliyoruz. Şöyle yapalım. Onun avradını. Ekran kartı çok iyi duruyor. Bu ne biliyor musunuz? Bunu anlatmış mıydım? Şimdi mesela Valorant oynuyorsun. Adam seni vurdu. Bu buradan efekt yapıyor yani.
öldün. 2 olursa yaralandın gibi gibi. Bunu tabii öyle. Biraz şey tuttu ama olsun, güzel. Tamam, şimdi kasamızın kapağı yok. Bu şekilde doğallık istemiş firma. Çok iyi de düşünmüş.
Hava akışı için belki.
Muhtemelen ama biz yine de garantiye alalım. Şuradaki parçalardan daha iyi hava akışı sağlansın diye yapılmış bir şey. Onu da biz açalım. Sonuçta üstün sistem topluyor, böyle yüksek kalite. Şöyle. Evet. Şuralardan da açalım iyice. Çok iyi, çok iyi. Şu diğer dediğim ikinci bilgisayarı açma kapama tuşu. Şuradan açıyorsunuz. Şurada normal tuşumuzlarımız var böyle. Çok iyi. Bunu da unutmuşuz. Bunu da alalım. Nasıl görüntü?
Çok güzel.
Şimdi geldik. En önemli şey, performans işlerinizi hallettik. Masamızı çizdik. Masa borcumuz olacak muhtemelen. En önemli şey bunun ışıklandırması. Yok, RGB değilmiş bunu, sonradan ben baktım. GB'ymiş bu. <laughs> Büyüyünce RGB olacak. <laughs> Şunun da böyle doğal bir görüntü olması için bir yerlere monte etmeye gerek yok. İçten şöyle sıkıştıralım şöyle. Aynen, tamam. Şunu da buraya. Siz yapıştırabilirsiniz. Biz portatif olsun diye ister burada kullanırsa bunu yapıştırmayacağız. Şöyle. Bunu açıyoruz. Ha, buraymış. Ha. Böyle yanıp sönen bir ışık. Güzel oldu. Tam bir oyuncu sistemi. Şimdi performans sistemine geçebiliriz. Başka açılacak delik var mı diye bakıyorum. Yok. Tamam. Şimdi performansa geçebiliriz. Değerlendirme performans testine. JBL mi? Yok yok, bunu böyle dışına koyuyoruz. Şöyle. Ses veriyor. 7.1. <laughs> Adam arkandan gelirse arkana bakıyordur şöyle. Ne oluyor zaman? <laughs> Güzel güzel. Var mı başka? Yani eksik gördüğünüz bir şey varsa arkadaşlar yani izleyenlere açıklayalım. Var mı eksik gördüğünüz bir şey? Söyleyin.
Şu arkadakiler, bunlar ne işe yarıyor hocam? Bunlar diğerlerinde yoktu sanki.
Hemen bakın. Evet, bunlar da hava akışı için de.
Hava akışı için onlar.
Bunu da bakalım. Hayır, bu hava akışı değil, bu görüntü için. Şimdi bu şekilde sanki darbe yemiş. Hani mesela Passat'ta kurşun yerse daha değerli. Anladın mı? Bu öyle bir efekt. Bu da böyle bir darbe yemiş. Böyle tam bir gamer.
Bu custom bir şey zaten.
Tam tabii. Ha evet. Sıvı soğutma yapacaktık. Ama onu nasıl yapalım? Yapalım. Yapmayalım. Boş ver. Sonra yapalım. Yapalım mı? O da başka bir videonun konusu. <laughs>
Bir sonraki videoda sıvı soğutma yapacağız.
Normal hava soğutmayı nasıl sıvı soğutmaya geçiriyoruz? Onun videosu gelecek. Evet, ekran kartı ithal etmiş. <laughs> Şöyle iyice yapıştıralım. Evet, şu an yakın çekim alabilirsin kanka. Bunu da şey yapsana. Tam troll olsun. Evet, şimdi kasamızı topladıktan sonra yine her zamanki gibi bir oyun testi yapacağız. 300 FPS demiştim garanti. Bakalım kaç FPS verecek. Çok güzel bir sistem oldu. Tam bir fiyat performans istediğiniz gibi. Türkiye üretimi olduğu için bu kadar ucuza çıktı. Dolar kuru bunu işlemiyor. Ondan dolayı bir sıkıntımız yok. Hemen oyunumuza geçelim. Bak kasa nasıl ha?
Işıklı mışıklı. Pegasus Hava Yolları. <laughs> Tuşlarını basmayalım, kapanmasın. Şu şeyi devreye sokmadım ama onu devreye sokalım.
Buradan ikinci kartı da açtım.
Tabi.
Şimdi FPS uçacak.
Uçacağız abi. Hazır mıyız? Pegasus. Evet, 300 FPS alıyoruz. Dediğim gibi 310, 315, 320. Var mı arttıran? 300 FPS ortalama. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Başarılı. Çok iyi.
Kaç FPS ortalama?
315. 315 FPS ortalama aldık. Ve 2K'da. İnanabiliyor musun?
Oo. Bir de iki ekran kullanıyoruz değil mi şu an?
2K'da. Çift ekran kullanıyoruz. Yayın da açabiliriz yani. İşlemci çok kuvvetli. <laughs> Bunu da artık laf edecek olursanız yani 1500 liraya. 1000 lira mı dedik ya? 2500 mü?
1500-2000 arası.
1500 liraya hani buna da pahalı değil. Hadi 300 FPS diyorum ya Valorant'ta. Hadi buna da pahalı değil. 5000 liraya 7000 liraya bir oyuncu. Aynen 1500 lira. Bundan daha iddialı çıkaracak olan varsa gelsin çıkarsın. Hadi bakalım. Güldük, eğlendik. Güzel bir video oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu şekilde eğitici, bilgilendirici, fiyat performans sistem videoları için mutlaka abone olun. Beğenin, yorum yapın. <laughs>
Ki devamı gelsin.
Devamı gelsin. Yani yok ya, Türkiye'de bizde yarışacak bir kanal yok yani. Böyle bir bilgisayar toplayabilecek. O yüzden lütfen abone olmayı unutmayın. Yalnız sağ olsun şu alttaki kasada bu baba yiğidin.
Bu şeyin değil miydi ya? Jelatin adam.
Aynen onu topladığımız kasa değil mi bu? Neyse neyse. Sanki bu oymuş da falanmış da filanmış da. Hemen bir çekim hilesi. Orada 25. kare falan çat çut.
Ben ayarlarım onu.
Takır tukur.
Tabii.
<laughs> Tamam yeter artık. <laughs>